Burası Kayseri Sarız Sancakağıl Mahallesi. Ben Kayseri Sarız Sancakağıl Mahalle Muhtarı Ali Bektaş. Köyümüzün geçini %20, %30 çiftçilik, geri kalanı emekli. Bununla geçinmektedir.
Geliyorlar. Atatürk'ten evvel geliyorlar benim tahminime. İlkin Dardereliler geliyor. Sarız'a konuyorlar. Sarız'da koyuyorlar. Kızılpınar'a. Kızılpınar'da koyuyorlar. Dardere'ye yerleşiyor. İlk gelen bu mıntıkaya Dardereliler gelmiş yani bu mıntıkaya. Evvel reçberlik yapıyordu. Şimdi inan ki bir ben sürüyorum, bir de köy muhtarı sürüyor. Çiftçilik yapan yok, iki kişi yapıyor. Biri köy muhtarı, bir de Dursun Erdemir. Almancısı da var tekleme. Dış devlete giden gelmiyor. Çünkü neden gelmiyorlar? Bazı gençler gidiyor, orada güya okuyup diyorlar, o memleketlerde kalıyorlar. Düzenimiz bozuk. Türkiye gibi yer hiç memleketlerde yok. Yalnız üreden yok. Ben köyü seviyorum da hanım şey etmiyor. Bana kalsa ben burada hiç gitmem. Aha şimdi odun da çok, kırıntı çok. Çünkü zamanında diktim. Ben bu çamları diktim dedim, kozalağını alırım. Ekmeğimizi pişirip sobada yakarız. Avrat diyor, duman geliyor bana. Durmuyor. Yoksa köy gibi yer yok. Köy başka. Yani iş istiyorlar. Bu devlet işi nereden getirip bunlara verecek? Devlet bütün köyleri hep şehre topladı. Köyde yövmeye adam bu araya bulamıyor ki çalıştırak. Yaşlılar kalmış. Gayrı avratlar doğum yapmıyor. Çocuk getirmiyor. Türkiye'nin nesili ihtiyarlaşacak, meydanda kalacak. Ya biri bir çocuk yapıyor ya iki çocuk yapıyor. Yapmıyorlar. Benim hanımım 16 doğum yaptı. 6 çocuk elimde kaldı. İlkin koyunculuğuyla, çobancılığıyla bu hala geldi. Ondan sonra reçberlik yaptı.
Yalan dünya sana geldim geleli, Bana ne gün verdin, neyine güvene? Bir sevdiğim vardı, bak eller aldı. Ulan yalan dünya dünya neyine güvene? Bir sevdiğim vardı, bak eller aldı. Söyle yalan dünya dünya neyine güvene? İnan sana geldiğime pişmanım. Çileli ızdıraplıdır her anı. Kahpeliğin zehirledi bu canı. Ulan yalan dünya dünya neyine güvene? Kahpeliğin zehirledi bu canı. Söyle yalan dünya dünya neyine güvene? Beni ettin gayrı dertler mahkumu. Çektirdiğin acı benim hakkıma. Başımdan aldırdın benim aklımı. Ulan yalan dünya dünya neyine güvene? Başımdan aldırdın benim aklımı. Söyle yalan dünya dünya neyine güvene?
Havalanma benim divane gönlüm, gelip geçiyor bak çileli ömrüm. Bütün dağlarda sen kopardın eli, kaplan der zalim dünya neyine güvene. Bütün dağlarda sen kopardın eli.